Ama biraz evvel arz ettiğim gibi insanımızın çoğu böyle kitle psikolojisiyle, Batı'da o kitle psikolojisiyle bütün o ihtilaller tarihinin arkasında hep o derme çatma düşünce vardır. Biri çıkmış ortaya, yürüyün demiştir ve onlar da yürümüşlerdir. Doğru mu değil mi belli değil. İşte biraz evvelki televizyon basması meselesinde meseleyi ona bağlayarak değerlendirebilirsiniz. Böyle bir durum. Bu açıdan da yanlış intihaplar olabilir. Dolayısıyla bu yanlış intihaplar Türkiye'deki ihtilafı, iftirakı yeniden körüklemiş olabilir. Oysa ki herkesin kucaklanması lazım. Bu da bizi bulunduğumuz bölgede yapayalnız bırakır. Çok dostumuzun var olduğu söylenemez şu anda. Birileri dost gibi görünüyorsa bize dost olmada onların da belli çıkarları vardır. Çıkarlar faslı müşterekinden dolayı suri dostluklarını devam ettirmeye çalışıyorlar. Yoksa yürekten bir dostun var olduğu katiyen söylenemez. Bunları söylerken de bilgi iddiasında bulunmayacağım. Fakat artık ayağa düşmüş bilgiler olduğundan Kıtmir'in bilmesinde de bir mahsur, bir iddia yok herhalde. İsabetli bir intihapta bulunmak lazım. Bu bir, temhidin bir parçası. İkinci parçası şu temhidin. Ben hayatımda şimdiye kadar falana filana oy verin demedim. Katiyen. Ve zaten ya takip ediliyordum, ben de kaçıyordum. O kaçmada da güzel bir bahane bulmuştum. Altı sene kaçtım. Bana ya kaçmasan filan diyenlere diyordum ki, yahu ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den güçlü değilim ki. O da Mekke'deki mütemerritlerden ayrıldı, Medine'ye gitti, kaçtı tabirini betahsis kullanmadım. Ama Hazreti Musa kendisi kullandığı için feferertu minkum lemma khiftukum diyor. O da Mısır'dan Eyke'ye kaçtım diyor. Hazreti İsa saklanıyor. Hazreti Nuh kavminden sıyrılıyor. Ben de bunları söylüyordum yani. Bu büyük insanlar da temerrüt karşısında, tasallut karşısında, ısırma karşısında onlar da uzakta durmayı tercih etmişler. Buraya son gelişim de bir kaçma değil, hastaneye geldim. Haziran fırtınası kopunca hele biraz daha duralım, hele biraz daha duralım, Türkiye için problem olmayalım.
Evet. Bunu kafanızın bir köşesine koyun. Türkiye için problem olmayalım. Suri çağrılar da oldu. Herhalde adımı anmamaya yemin etmişlerdi. Yeminde kefaret lazım gelir diye. Pensilvanya, Pensilvanya, Pensilvanya oldu. Evet. Bir gün belki Amerikalılar da hocanın şeyi bölgesi bura falan diye adını değiştirecekler Pensilvanya. Pensilvanya. Belki yemin etmişlerdir diyelim. Yani siz de öyle düşünün. Yoksa tenezzül etmemeye bağlı bir ad anmama meselesi demeyelim buna. Yine meseleyi hüsnü zanna verelim. Ama buradayken referandumda ben hiç yapmadığım şeyi yaptım. Dedim ki mezardakiler bile kalkıp gidip demokrasi yolunda, evrensel insan haklarını gerçekleştirme yolunda, Avrupa Birliği yolunda, Orta Doğu'yla iyi münasebetlere geçme yolunda, hukuk sistemimizdeki bu olumlu, bu pozitif değişim, buna gitsin herkes oy versin dedim. Birisi şimdi diyor ki bir candan dostum, Allah uzun ömür versin. Yaptığı hatalar varsa onları çeker ahirete kalmaz. Yaptığı sevaplar varsa onları da çoğaltsın. Bunlar hakkında yanılmışız diyor. İhtimal ki ben de o referandumda öyle demekte yanılmışım. Efendim, Hazreti Pir diyor ki biz ki Müslümanız, aldanırız fakat aldatmayız. Yanılabiliriz. Hadis diyor ki el müminu girrun kerimun vel münafiku hibbun leimun. Mümin civan mert bir insandır, aldanabilir. Herkes hakkında hüsnü zan besler. Münafıka gelince ayak oyuncudur o ve leimdir o diyor. Bu açıdan da aldanabiliriz yani. O referandumda öyle demede. Ve onlar biz aldandık diye onun da canını okudu, değiştirdiler yani o meseleyi. Şimdi tevbeler tevbesi geyik avına. Bir daha böyle seçim mevzuunda aman falana şöyle yapın, filana böyle yapın dememe gibi bir şey var. Kafamda böyle bir şey var. Bana ne yani? Fakat bir şey söyleyeceğim burada. Hakikat adına bir şey söyleyeceğim. Fakat aklıma gelen bir fıkra mıdır? Bir hak dostuna ait bir menkıbe midir, nedir? Erenlerden birisi bir vapura binmiş. Biraz böyle melamiyül meşrep, daha rahat böyle. Onlar naz erbabıdır. Bizde esas olan niyazdır. Allah'a karşı şaka olmaz, nazlanma olmaz. Ona karşı tazarru olur, niyaz olur. Dolayısıyla biz niyaz insanlarıyız. Allah ondan ayırmasın. Fakat o naz erbabı Bir aralık çok ciddi fırtınalar olmuş, tsunamiler olmuş, vapur yalpa yapıyor, batacak gibi olmuş. Ehli iman tabi, kaptan dahil herkes duaya durmuşlar. Ya kadiyel hacat, ya dafiyel veliyat, ikdi havaicena kullaha ve tfennel belaya kullaha. Ya men yucibul muzdarre izâ da'ahu ve yekşifü's sû, istecib davatina ve kşifennel belaya. Herkes dua ediyor. Kaptan bir aralık herkes yapıyor mu diye böyle dolaşırken bakıyor biri sırt üstü yatmış, kendine göre mırıldanıyor. Yahu kalkıp birader diyor, sen de dua etsen kimin duasının kabul olacağı belli olmaz yani. Sen de dua, Hazreti Pir diyor ki umumiyet kesbedince umumiyetle kabul olur diyor. Sen de kalk dua et yani. Bu umumun duasına iştirak et. Git diyor başımdan Allah istersen. Ben onun işine karışmam diyor. Böyle deyince kaptan da arif, anlıyor yani bir şey var bu işin arkasında. Ne demek o diyor. Diyor ben bir keresinde kendi aklımdan geçti. Bu kenelerden veya tahta kurularından çok rahatsızlık duyuyordum. Aklımdan geçti, Allah'ım dedim, bu muzır mahlukları ne diye yarattın sen? Durmadan bizi ısırıyorlar. Gel zaman git zaman bende bir hastalık hasıl oldu. İflahımı kesiyor. Eyüp Aleyhisselam gibi tepeden tırnağa yara bere. Başvurmadık hekim kalmadı. Sonra bir tanesi bana dedi ki, her sabah bir avuç tahta kurusu yutacaksın. O gün bugün ben onun işine karışmamaya azmü cezmü kasteyledim. Şimdi bir yönüyle bir daha falan mı filan mı demem yani. Hayatımda zaten bir kere oy kullandım bakın. yetmiş dört yaşındayım. Bir kere. O da onlara sevdiği bir insana kullandım. İçinde merhum Turgut Özal da vardı. Ondan dolayı biraz da belki bir kere. O da ben oy kullandığımdan dolayı kaybettiler. Daha evvel kazanmışlardı. Arkadaşlarım bana dediler ki, hocam böyle kazanmasını istemediğimiz bir yere oy kullansan da onlar da kaybetseler. Onun da dedim Allah hesabını veririm. Ama bir şey söyleyeyim yani. Milletimizin basireti vardır bence. Şahıs mahıs değil yani. Bence seçecekleri insana bakmalılar. Yalan söylemiyorsa, çünkü yalan münafıklık sıfatıdır. Emanete hiyanet etmiyorsa, çünkü emanete hiyanet, bu nefsine karşı hiyanet, ailesine karşı hiyanet, millet malına karşı hiyanet. Bunların hepsi Efendimizin sahih hadisiyle münafıklık alameti.
Başkalarına gadretme, onları bir kısım sahip oldukları insanı haklardan mahrum etme, gadre uğratma. Bu da münafıklık alameti. Kendisine bir şey emanet edildiğinde o emanete riayet etmeme münafıklık alameti. Ve bir başka bir yerde de ve izâ ahede gader. Söz verdiği halde karşı tarafı aldatan ve ona gadreden. Hazreti Ruhu Seyyidül Enam, ona canımız kurban olsun, buyuruyor ki bu dördü bir insanda bulundu mu o tam halis münafıktır diyor. Yani namaz kılınca münafıklıktan çıkmaz, oruç tutunca münafıklıktan çıkmaz. Abdullah İbni Übey İbni Selul da gidip namaz kılıyordu. üç yüz tane hempası vardı, onlar da mescide giriyorlardı. Abdestli mi, abdestsiz mi, cem mi ediyorlardı, hepsini gece mi kılıyorlardı, Resulullah'a ne diyorlardı belli değil. Fakat Allah Resulü sahih hadiste bu dördü bir insanda bulunursa o münafıktır, halis münafıktır. O zaman bana düşen şey şudur. Millete zulmedene oy vermeyin de kime verirseniz verin. Sayın Başbakan Tayyip Erdoğan'a verin. Sayın Ekmelüddin Bey'e verin. Kimi isterseniz verin. Sayın Selahaddin Bey'e verin. Fakat oy verirken şu nifak alametleri kendisinde bulunanlara Allah aşkına, peygamber hatırına vermeyin. Bu kim olursa olsun, benim babam da olsa, amcam da olsa, öz kardeşim de olsa, kırk elli seneden beri bağrıma bastığım insanlardan biri de olsa, bu sıfatlar bulunanlara vermeyin. Zulmedene vermeyin. Millete haksızlık yapana vermeyin. Kanun nizam tanımayanlara vermeyin. Keyfiliklerini kanun yerine koyanlara vermeyin. Kime verirseniz verin. Ben bu mevzuda fazla söz söylemek istemiyorum. Allah yardımcınız olsun. Yanlış şey yapmadan, yanlış söz söylemeden Allah muhafaza buyursun. Gidin, Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanacağınız yolda imali fikirde bulunun. Yani düşüncenizi kullanın. Vesselam.